Nesiller de ne olacak? Allah'ın izniyle böyle imanlı, şuurlu nesiller olmuş olacak. Evet, muhterem büyüklerim, Efendimiz öyle buyuruyor. Kim evlendi, düğünün dininin yarısını tamamlamıştır. Diğer yarısına da gayret göstersin buyuruyor. Yani böyle bir evlilik dinin yarısı oluyor. Bir de muhterem büyüklerim, yani bu düğün oluyor ve birliktelik oluyor. Yani şunu hiç unutmamamız lazım ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi bu evlilikte sıkıntı yaşadı. Yani böyle dört dörtlük bir beraberlik olmuyor. Yani inişli çıkışlı zaman yaşayacağız ve burada ne yapacağız? Sabırlı olmamız lazım. Yani çünkü şeytan en çok böyle bir evliliği yıkmak için uğraşıyor. Çünkü o evliliği yıktığı zaman ne oluyor? En büyük başarıyı elde etmiş oluyor. O bakımdan bizim damadımıza ve kızımıza tavsiyemiz o ki yani sabırlı olmamız lazım. Evet, Allah-u Teala'nın anıldığı meclisleri muhterem büyüklerin melekler kuşatır. Allah-u Teala rahmeti kaplar, gönülleri sekine eder. Allah-u Teala o kişileri indinden anar. Evet, Allah-u Teala zatı ve sübuti sıfatları vardır. Zatı sıfatları vücut Allah-u Teala vardır. Yokluğu düşünülemez. Kıdem varlığının evveli yoktur Rabbimizin. Kıdem mekan varlığının evveli olmadığı gibi Rabbimizin sonu da yoktur. Vahdaniyet Allah-u Teala tektir. Muhalefetü bil havadis Allah-u Teala sonradan yaratılanlara benzemez. Kıyam bi nefsi Allah-u Teala'nın varlığı kendiyle kaimdir muhterem büyüklerim. Ve Allah-u Teala'nın zuhuti sıfatları vardır. Hayat Allah-u Teala ebedi, ezeli ve ebedi bir hayat diridir. İlim Allah-u Teala gizli aşikar her şeyi mükemmel bir şekilde bilendir. Semi Allah-u Teala her şeyi mükemmel bir şekilde işitendir. Basar her şeyi görendir. İrade Allah-u Teala'nın dilemesi, dilediği şeye ol dediği zaman o olur. Bir kudret Allah-u Teala'nın her şeye gücü yeter. Kelam Allah-u Teala Konuşan, yani konuşması için bizim için dile, söze ihtiyacı yok. Dört ilahi kitap Allah-u Teala'nın konuşmasıdır ve tekvin yoktan var edendir. Evet muhterem büyüklerim, Allah-u Teala dünya ve ahiret kurtuluşunu dine koydu. Yani Allah-u Teala eşyaya, kariyere, mala, saltanata kurtuluş koymadı.
Eyvallah hocam. Teşekkür ettim. Sağ ol, var ol.
Kimin hayatında din var, Allah-u Teala dünyada huzurlu, saadetli bir yaşam vaat ediyor ve ebedi cenneti vaat ediyor. İşte bu dini de kendimize göre yaşamamız lazım.
Hepimiz abi, seni de. Amin.
İşte bu dinin bizim hayatımıza gelmesi için de çalışma yapmak lazım. Yani her şey hayata çalışmayla geliyor. İşte bu din de hayata çalışmayla gelecek. Ve muhterem büyüklerim, Allah-u Teala buyuruyor ki ben insanları yarattım bana kulluk yapsınlar. Asıl dünyaya geliş maksadımız Allah-u Teala'ya tanıyıp kulluk yapmak. Bunun için dünyadayız ve Allah-u Teala az bir vakit için bizi bu dünyaya gönderdi. Ve bu az vakit ne zaman sonlanacağını da bilmiyoruz. Yani burada hiçbirimizin de bugün başımızı yastığa koyma garantimiz yok. İşte öldüğümüz zaman iman ve amel dışında hiçbir şey fayda vermeyecek. İman amel varsa sonu olmayan cennete gireceğiz. Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, kalplerden dahi geçmeyen nimetler bizi bekliyor muhterem büyüklerim. Allah-u Teala buyurdu ki ey Musa, elindeki asayla ne yaparsın? Musa faydalarını saymaya başladı. Ya Rabbi, bu asayla ağaçtaki yaprakları silkelerim, vahşi hayvanlara karşı asayla kendimi korurum. Birçok faydasını saydı. Allah-u Teala buyurdu ki ey Musa, elindeki asayı at. Musa aleyhisselam elindeki asayı attı. Musa git o yılanı, ejderhayı ağzından yakala. Ve yakaladı. Yeniden asa oldu. Cansız ve fayda veren bir mahluktu. Bir eşyaydı. Allah-u Teala canlı ve zarar veren bir mahlukata çevirdi. İşte muhterem büyüklerim, belki elimizde mal var, eşya var. Diyoruz ki ya biz bundan böyle böyle fayda görüyoruz. İşte Allah-u Teala dilerse ona fayda koyuyor. Dilemezse o insana ne oluyor? Yük olabiliyor, hatta zarar da verebiliyor. İşte her ne oluyorsa Allah'tan oluyor.
Evet başkan.
İşte muhterem büyüklerim, Allah-u Teala hepimize karşılıksız bir kelime
Allah mübarek eylesin.
Amin amin.
ikram etti. Bu kelime Allah-u Teala zerresi
Osman Bey'den bir selam istiyor.
Osman Bey bir selam ver.
kadar cennet vaat ediyor. Nedir o kelime?
Güney Kayalılara bir selam söyle.
La ilahe illallah Muhammedur
Olmaz.
Zerresi dahi çok geliyor muhterem büyüklerim. Efendimiz buyuruyor, kimin son sözü la ilahe illallah olursa o cennete girer. İşte bu kelime son sözümüz olması için yani bu kelime kalbimize indirmemiz lazım. Çünkü son sözümüz kalpte ne varsa dilden o çıkacak. İşte bizim kalpte ne var? Eşya var, mal sevgisi var, kariyer, diploma sevgisi var. İşte nasıl olsun ki bunlar hepsi kalpten çıksın, La ilahe illallah kelimesi kalbe girsin. İşte bu da bir çalışmayla oluyor muhterem büyüklerim. Yani evde olduğumuz zaman, işte olduğumuz zaman ev fikri oluyor, işte iş fikri oluyor. Ne zaman Allah'ın yoluna çıkarsa işte bu kelimenin bizim kalbimize geliyor. İşte muhterem büyüklerim, bir de Muhammedur Resulullah var. İşte Muhammedur Resulullah'ta maksat Allah-u Teala dünya ve ahiret kurtuluşunu dini Efendimiz'e tabi olmaya koydu. Örneğimiz, önderimiz, liderimiz, kılavuzumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte muhteremeler, kadınlar Hazreti Ayşe'ye benzeyecek, Hazreti Hatice'ye benzeyecek, öyle olursa onlarla haşrolunacak. İşte biz Efendimiz'e tabi olacağız. Kıyafetimiz, şeklimiz ona uyacak ve onun değeri bizde olacak, onun ahlakı bizde olacak, onunla haşrolunacağız. Muhterem büyükler. Çünkü Allah-u Teala Efendimiz'in hayatından razı oldu. Ona tabi olanların hayatından razı oldu. Efendimiz ise bir sahabe-i kiram geldi, dedi ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Efendimiz buyurdu ki kıyamet için ne hazırladın? Ya Resulallah, çok namazım, çok sadakam, çok orucum yok ama Allah ve Resulünü çok seviyorum dedi. Efendimiz buyurdu ki işte sevgiyle haşrolunacak. Evet, Allah'a ve onun elçisini ne yapacağız? Çok seveceğiz. İşte sevginin ispatı ister. Yani ispatı da nasıl sergileyeceğiz? Onların dediği hayatı yaşamamız lazım. Bir sahabe-i kiramın Efendimiz'e hizmet ediyordu muhterem büyüklerim. Şöyle sessiz dinlersek ve tarifle dinlersek inşallah Allah-u Teala bu konuşmanın tesirini bizim kalbimize koyacak. Efendimiz o sahabe-i kiramın hizmetinden hoşnut oldu. Ve dedi ki işte abdest suyunu getiriyordu, misvağını getiriyordu. Dedi ki Efendimiz benden ne istersen ben sana vereceğim dedi. O sahabe-i kiram dedi ki ya Resulallah cenneti istiyorum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki çok kıyam yaparak bana yardımcı ol dedi. Yani çok namaz kılarak bana yardımcı ol dedi. Evet muhterem büyüklerim, kabrimizin cennet bahçelerinden bir